Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta sizlerle beraber IKEA Trotten model masayı kutusundan çıkarıp montajını yapmıştık hatırlarsanız. Şimdi de masanın üzerinde görmekte olduğunuz bu iki aksesuarın kutu açılışını ve deneyim videosunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu aksesuarlar aslında masayı tamamlayıcı aksesuarlar. Bu masaya farklı farklı aksesuarlar da ilerleyen zamanda gelebilir. Şimdilik en temellerden başlamak istedim. Birincisi bir mousepad, masanın neredeyse tamamını kaplayacak olan. Mousepad'de de tercihimiz Razer'ın Goliathus Chroma 3XL modeli arkadaşlar. İsmindeki 3XL'lerden de anladığınız gibi bu modelin bayağı büyük bir ebatı var arkadaşlar. 120 santime 55 santimlik ebatları var. Bu masanın uzunluğu da 120 santim. Tam olarak bu masaya uyması için bu modeli seçtim, 3XL modelini. Hemen üzerinde gördüğünüz ürün de North Bayou'nun F80 model monitör kolu. Bu kol ebat olarak 17 ila 30 inç arasında olan ama ağırlığı da 9 kilogramı geçmeyen monitörleri taşımak üzere dizayn edildi. Daha önceden ben North Bayou'nun farklı bir modelini ultra wide bir monitörümde iş yerimde kullanıyordum aslında. İş yerinde kullandığım modeli North Bayou'nun yanlış hatırlamıyorsam G40 ile başlayan modeliydi. O model artık North Bayou tarafından üretilmiyor. Herhangi bir yerde stok bilgisi bulamadım ve şu an fiyat performans olarak ve benim kullanacağım Asus 27 inç monitöre de hem ağırlık olarak hem de inç olarak uyacak olan kol bu kol olduğu için bunu seçtim arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte evde yapacağım çekimlerin hepsini bu masa üzerine yapmayı düşünüyorum. Gelin hep beraber daha fazla lafı uzatmadan bu iki aksesuarı kutusundan çıkaralım ve sonrasında düzenlemeye başlayalım masamızı. Videonun bu kısmına kadar beni izlemeye devam ettiyseniz lütfen sizden ricam kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve ilgisini çekebilecek arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın diyorum ve gelin kutudan çıkarmaya başlayalım. Dikeyden bir çekim yapmayacağım bu videoda arkadaşlar. Şimdilik bu şekilde yatayda size açıp göstereceğim. Yeterli sayıda kol adedine ulaştığım zaman tepeden çekimlere yine devam edeceğiz. Daha önceki videolarda olduğu gibi. Gelin hep beraber kutusunu açalım. Zarar vermeden açmak daha güzel olacak gibi. Buna çok gerek kalmadı. Evet, şöyle bir düzenleme yapalım. Ve şuradan hemen açalım arkadaşlar. RGB bir, yani RGB ledleri olan bir mousepad kendisi. Kullanma kılavuzunun bir mousepad'i kurarken ne kadar önemli olduğunu asla unutmayın.
Evet, ben de sizlerle beraber açıyorum ilk defa. Yani kolpa bir kutu açılışı değil. Arkadaşlar bu mousepad'de dikkat etmeniz gereken minik bir nokta var. Bu modelin 3X Large haricinde, yani şu an önümde gördüğünüz model haricindeki diğer daha ufak olan modellerinin kalınlığı bu modelden 1 milimetre daha ince diyelim. Bu 1 milimetre neden bu kadar önemli? Arkadaşlar sonuçta bir mousepad alıyorsunuz. Belki bunun küçük versiyonuna sahipsiniz ve büyütmek istiyorsunuz masanızda büyüdüğü için ve aynı incelikte olacağını düşünüyorsunuz. 1 milimetre bir mousepad'de gayet önemli bir değer. O yüzden ben şimdiden size bunu araştırırken hasbelkader denk geldiğim bir detaydı Razer'ın sitesine baktığımda. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Evet, buradan sanırım bunu bu şekilde deşeceğiz. Evet, Razer'ın enteresan etiketleri. Çok kullandığım şeyler değil. Şimdi arkadaşlar bunu sizle beraber dediğim gibi ilk defa açıyorum. O yüzden yani 2 metre, daha doğrusu 120 santim diye aldık ama böyle kenarlardan sarkmasına hiç hoş olmayacaktır eğer benim masanın uzunluğunda bir problem varsa. Ve sanırım düşündüğüm şey, korktuğum şey olacak gibi gözüküyor. Hadi bakalım. Yok, olmayacak galiba. Tam gerçekten 120 santim. Aynen öyle. Şu anda kolu devreye almadığım için monitör böyle biraz derme çatma, emanet duruyor ama ona ayar çekeceğiz, merak etmeyin. Evet, burada çok önemli olan detay USB kablosu arkadaşlar. Bunu zaten bilgisayarınıza takacaksınız, siz de biliyorsunuz. Razer'ın bu RGB LED'leri kontrol etmenizi sağlayan hem Windows'ta hem de macOS'ta çalışan bir yancı yazılımı var. İsmini şu an hatırlamıyorum ne olduğunu. Şuraya bir yerlere yazarım. O yazılımı hem PC'mize hem de macOS'umuza kurup customize edebiliyoruz. Bu kutu açılışı bittikten sonra ben hemen masayı tekrar düzenlemeye başlayacağım ve en son halini sizlerle paylaşacağım. Sonrasında yazılımına da ufak tefek bir değiniriz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim monitör koluna. Hemen şuradan bir cırt atalım. Şöyle koyalım. Sizlerle teker teker içinden çıkanları paylaşayım ben. Kullanma kılavuzu burada önemli olacak arkadaşlar. Bunu atlamanızı tavsiye etmem. Evet. Daha önceden North Bayou'nun farklı model kollarını kurdum. Ama her halükarda bakmakta fayda var. Bu yeni serisi. Evet. Burada monitörümüzle entegre olacak ya da monitörümüze montajını yapacağımız kolun birinci parçası.
Masayı sabitlememize yarayacak olan, masaya sıkıştırmamızı daha doğrusu sağlayacak olan presleme aleti diyelim. Ya da sıkıştırma aleti diyelim artık. Ne derseniz. Bu da muhtemelen gene ölçü ayarlamak için, masadan yüksekliğini ayarlamak için veya bu presleme aletiyle entegre olan bir parça diye tahmin ediyorum. Bu da burada dursun. Tabii ki gene kolu bağlayacağımız ana bileşen muhtemelen, ya da yanlış hatırlıyor da olabilirim, emin değilim, bakacağız. Ve burada da montaj için gerekli olan bütün alet erdevatı beraberinde vermişler. Burada bir parça daha var. Tabii ki çünkü asıl kolun ikinci parçası ortada yok. Bu da kolun ikinci parçası arkadaşlar. Bu şekilde kutunun içerisinden başka herhangi bir şey çıkmıyor. Şöyle göstereyim. Kutuyu hemen ortalıktan kaldıralım. Gördüğünüz gibi kutudan çıkanların hepsi bu kadar. Gelin hep beraber montajı ve düzenlemeye başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım, ileriyi sar.
Evet arkadaşlar, montajımıza kısa bir ara verdik. Burada şu an size en son geldiğim noktayı göstermek istedim. Tabii şuradan hemen bir tekrar sinyali aktif hale getirirsek. Evet, şu an monitörümüzü montajını bitirdik kola. Yani daha doğrusu kolun montajını bitirdik. Mousepad'imizi de yerleştirdik ve mousepad'imizi şu an enerjisine bağladım ve şu an ledleri yanıyor gördüğünüz gibi. Bu setup kabaca aslında bu şekilde olacak diyebiliriz. Genel itibariyle burada yalın bir düzen istiyorum ben. Hatta şurada eğer kadraja görüyorsa gördüğünüz minik Mandalorian heykelimiz dışında çok da fazla figür koymayı düşünmüyorum. İsterseniz bize kısaca Razer'ın bu kişiselleştirme yazılımını da kuralım ve RGB ledlerin rengini nasıl değiştirebildiğimizi hızlıca bakalım. Evet arkadaşlar, Razer'ın Synapse yazılımının Mac versiyonunu şu an bilgisayarımıza kurduk. Burada bir giriş istiyor bizden. Buraya hemen hızlıca bir geçiyorum ben. Girişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi de Razer Synapse yazılımı açıldı. Burada Mac'te çalışması için bazı izinler vermemiz gerekiyor. Hemen onları hallediyorum ben. Evet, Mac'imizde Razer'a neredeyse her şey yapmasına izin verdik arkadaşlar. Başka türlü Razer çalışmıyorum diyor. Yani disk erişimi, ekran kaydı, ne varsa ne yoksa şu an hepsi Razer'ın arkadaşlar. Gelelim yapmak istediğim şeye, yani ledlerimizi değiştirebileceğimiz yere. Evet arkadaşlar, üzücü bir şekilde öğreniyoruz ki bizim Goliathus Chroma 3XL mousepad'imiz Mac'te bu yazılım üzerinden ledlerin rengi değiştirilemiyor. Çünkü şu an görmekte olduğunuz üzere Razer Synapse for Mac Support'un altına girdiğimiz zaman matlarda Razer Firefly V2 Pro var sadece. Hatta burada geri kalan mouse'lara baktığımız zaman da sadece bu mouse'ların muhtemelen RGB'lerini konfigüre edebiliyoruz Synapse ile. Çünkü Synapse'da uzun bir süre araştırma yaptım programın içerisinde. Ne kurduğumuz diğer Chroma app ile ne de Synapse'ın kendisiyle bir türlü bu cihazı, yani bu mousepad'i bulamadım. Herhangi bir cihaz yoktur uyarısı veriyor. Bakın şurada da cihazlarda gördüğünüz gibi uyumlu cihazları göster butonu var sadece. Burada normalde bizim mousepad'imizin gözüküyor olması gerekiyor. Ama gözükmüyor. Dolayısıyla buradan şu çıkıyor arkadaşlar. Windows'taki Synapse ve Chroma app ile hangi donanımların ledlerini veya RGB ışıklarını kontrol edebileceklerinizle Mac'te hangilerini kontrol edebilecekleriniz farklı. Bunu çok dikkat ederek cihazınıza alın. Ben mousepad'in renklerini, RGB'sini çalıştırabiliyorum. Çünkü sadece elektrik alması yeterli oluyor. Ama RGB'yi kişiselleştiremiyorum. Yani efekt veremiyorum ya da sadece şu renkte yansın diyemiyorum. Kendi kendine yavaşça renk değiştiriyor. Şu an mousepad'in durumu aslında biraz önce kamerada gördüğünüz halinden farklı değil. Razer Goliathus Chroma 3XL mousepad'imizi ve North Bayou F80 model monitör kolunu inceledik ve kutusundan çıkardık. Bunun gibi videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, ilgisini çekeceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.